Katarakt'ın ameliyatsız çözümü var mı?
Katarakt ameliyatının ameliyat dışında herhangi başka bir çözümü yok. Yani bu damlayla, ilaçla ya da başka herhangi bir yöntemle tedavi edilebilecek bir şey değil. Çünkü neden? Katarakt dediğimiz şey aslında şu. Şimdi gözümüzün içinde böyle doğal bir lens var. Böyle aynı bunun gibi şeffaf, normalde ışık geçirgen bir yapı. Ama yaşla birlikte bu bozuluyor. Şeffaflığını kaybediyor. Dolayısıyla ışıklar yeterince gözün ön tarafından arka tarafına geçemiyor. Dolayısıyla biz bulanık görmeye başlıyoruz. Bizim katarak ameliyatında yaptığımız şey aslında bu merceği gözün içinden alıp yerine yapay, suni bir mercek takmak. Dolayısıyla bunu herhangi bir ilaçla, herhangi bir damlayla ya da herhangi başka bir yöntemle tekrar şeffaf hale getirmeniz mümkün değil. Ameliyat dışında herhangi bir başka seçeneğimiz yok.